Arkadaşlar merhaba. Bugün size sayı tabanı dönüşümleriyle ilgili ufak örnekler yapacağım. Daha önce çözmediğimiz örneklerdi bunlar. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi sol üst köşedeki gördüğünüz işlem yirmi dört artı on yedi olan şartlarda toplarsanız kırk bir değil mi? Onluk tabanda. Belli ki bu onluk tabanda bir işlem değil. Zaten onluk tabanda değil ama hangi tabanda olduğuna bakarsanız da en azından bunun sekizlik tabanda olduğunu görebilirsiniz. Çünkü en büyük rakam yedi olduğu için en azından burada bir sekizlik taban olacağını öngörebilirsiniz ama bütün tabanları denemek tabii makul bir şey olmadığı için bunun bir yöntemi olması gerekir ya. İsterseniz sayıların tabanını altına yazıp ondan sonra da bunları onluk tabana çevirerek devam edelim. Bu sayının şöyle altına sayı tabanını eğer A diye yazarsam, bu sayıyı da A diye yazarsam, sağdaki sayının da A diye yazarsam hepsi A tabanında bunların. Olan şartlara ne oluyor? Bu sayıyı çevirmek istediğin zaman burası A üzeri sıfır, şurası da A üzeri bir ile çarpılıyor. Böyle ve aynı şey de şunun için geçerli. A üzeri bir, A üzeri sıfır. Şu da A üzeri bir, A üzeri sıfır. Hangi sayı tabanıysa o A sayı tabanı diye. Ondan sonra bu basamaktaki rakamla bu gösterdiğimiz A üzeri olan sayıları çarparsanız sayının toplam onlu, onluk tabandaki karşılığını buluyorsunuz. O yüzden bu nedir bu sayı? iki A artı dört, şurası dört çarpı A üzeri sıfır, A üzeri sıfır bir olduğu için artı A artı yedi eşittir dört A. Sağdaki rakam sıfır olduğu için bir şey çıkmıyor. dört A'da kalıyor. Şimdi bu A'ları bir tarafa toplayıp da sol tarafa sayıları bırakırsanız ne olur? on bir eşittir bir A olur. Yani bu sağ taraf dört A'ydı. Soldaki üç A'yı çevirsem bir A olur. Demek ki A eşittir on birmiş dersiniz. Demek ki şu yukarıdaki işlem on birlik sayı tabanına göre yapılmış. on bir sayı tabanına göre yapılmış ve doğru. Benzer şekilde isterseniz sağ taraftakini yapalım. elli dört bölü dört eşittir on üç. Ama tabii bu gördüğümüz şey onluk tabanda geçerli değil. Yine ben bu sefer sayı tabanına B diyeceğim. Hepsi için hangi sayı tabanında yapıldığına bakmak için. Ve aynı şekilde bunu açacağım. Bu sefer bu nedir? Şu gördüğünüz şeyi B üzeri bir ile, burayı da B üzeri sıfır ile, bunu B üzeri bir ile, bunu da B üzeri sıfır ile çarpabiliriz. Bunu B üzeri sıfır ile çarptı. Zaten bu tek basamaklı olduğu için onluk tabanda da aynısına eşit olacak. Yine dört olacak. O yüzden o kısmı çok önemli değil. Bunu böyle açtığınız zaman ne olacak? beş B artı dört eşittir dört çarpı B artı üç. Yani şurası B, şurası üç, şurası da B olduğu için. O zaman beş B artı dört eşittir dört B artı on iki. Bu da neyi gerektirir? B eşittir sekiz. Demek ki şu işlem sekizlik tabana göre doğruymuş. Sol alt köşedekine şimdi bakıyorum. Aynı az önceki yaptığımız gibi bu sefer buna C tabanı diyeceğim. iki ile beşin bir önemi yok çünkü bunlar tek basamaklı sayılar. Tek basamaklı sayı olduğu için bunları sayı değeri de kendi rakamı olduğu için bunları doğrudan çarpabiliriz. Böyle olunca C artı dört eşittir on. on olması ne yüzden? Şimdi şunu onluk tabana çevirirseniz iki. Onluk tabanda da iki. Bu da onluk tabanda da beş. Çarparsanız onluk tabanda da on o yüzden. Yani bunu zaten baştan çevirip de çarptığım için şu on onluk tabanda bir on. Sağ tarafa koydum. Sol tarafa da C tabanı dedim bunu. C artı dört. Yani şurası C üzeri sıfır. Şurası da C üzeri bir olduğu için. Öyleyse nedir? C eşittir altı. Bu da altılık tabana göre doğruymuş. Şimdi en sonuncu örneğin özelliğine zaten bakın baktığınızda yedi artı on iki eşittir on dokuz zaten onluk tabanda bunun tuttuğunu görüyorsunuz. Yaptığımız aritmetik işlemde onluk tabanda olduğu görülüyor bunun. Eğer bunu bunlara böyle taban koyup mesela D diye taban koyarsanız buna ne olur? Şöyle bir şey olur. yedi artı D artı iki eşittir D artı dokuz olur. D'ler gider. dokuz eşittir dokuz bulursunuz. Bunu zaten sıfır eşit sıfır geleceği için burada bir gariplik olduğunu anlamanız gerekir. Onluk tabanda olan sayı zaten işlemi tutarlıdır. Yani kendi içerisinde böyle bir şey yaptığınızda zaten tutarlıdır. Görüyorsunuz zaten tutarlı olduğunu. yedi ile on iki toplayınca on dokuz ediyor. Evet, bugünlük böyle kısa bir örnek yapmış olduk sayı tabanları ile ilgili. İnşallah işinize yaramıştır. Görüşmek üzere.